Önce fonetik özgerişlerden, farklılıklardan, ayrımlardan bahsettim. Onları anlattım. Daha başka küçük, kiçkine fonetik ayrılıklar var. Ama ben size esasi, nigizgi fonetik ayrılıklardan bahsettim. Bu bahsettiğim fonetik ayrılıkları bilsek birbirimizin dilini kolayca yahut Türkmence desek oňat anlarız, düşünürüz. Bunun yanında morfolojik, yani eklerle, afikslerle ilgili bazı farklar, ayrımlar var. Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Bizim bir geçmiş zamanımız, ötken zamanımız, ötken çak denilen bir geçmiş zaman var. Almak fiilinden alsak, almak glagolundan alsak yahut etistik diyor Kazak Türkleri. Aldım.